Merhaba. Ben sadece sıradan sakızı çıkarmaya çalışıyordum ve sana bunu söylüyordum. Yemin ederim. Daha önce okula gitmedim. Hiç arkadaşım olmadı. Bunların hepsi çok yeni. Aa, aa. <laughs> Yarın görüşürüz.
Yarın gö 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 görüşürüz. Ah, niye konuşamıyorum ki?
Hey, sanırım bir fikrim var benim. Hmm.
Okulun ilk gününden bir çift aşk kuşu çıktı bile.
Psst, neyse ne. O sadece arkadaşım. Ah, arkadaş.
Harika seçim efendi. İkisi birbirleri için yaratılmış.